Merhaba arkadaşlar.
O çok var.
Merhaba tatlım. Oyuncaklara mı bakıyorsun?
Bakın bir şey uyanıyor.
Neye bakayım göreyim. Bir dakika.
Televizyonda çıkanlar.
Bir dakika. Neymiş bunlar? Çok güzel çantalar.
Peki Acı. Adı geçmiyor diye.
Oo şey. Bu neydi Masal?
Nereye?
Bunlar neydi?
Bilmem.
Aa, adını unuttuk gerçekten. Uğur böceği ile kedi çocuk.
Zaten.
Ya çok güzeller. Harika.
Aa, ben şunu çok istedim.
Aa Mia. Aa bakayım. Dur çekil göreyim. Ay sen ne yapıyorsun orada? Durun bakalım. Ama ben hiç göremiyorum. Bir dakika, ne yapıyor bu? Ona dokunacaksın, seveceksin onu. Dur bir dakika, elini çek. Aa, niye uyanmıyorsun?
Dur.
Uyansana.
Dur.
Hayır.
Anne.
<laughs> Ay elim uyanmıyor. Uyudu işte. Ben de bunu uyandırırım. Neden uyanmıyorsun? Ah, aa, uyandı. <laughs> Şarkı söylüyor. Aa, Enchantimals'lara bak Masal nasıl değişmiş.
Nasıl var mı diyor?
Bakalım. Oo, galiba içindeki uçuyor. Çok güzel olmuşlar. Enchantimals'lar.
Dur.
Aa, Cry Babies.
Kahve evde istemem.
Sevmiyor musun?
Artık.
Enchantimals ve arabası da çok güzelmiş.
Bebekler için. Hiç güzel değil.
Bak yine bunu seveceğim ben. Şunu bir seveyim bakayım neler yapıyor. Yok bu uyanmıyor. Çok uykuya dalmış. Şunu bir uyandıralım bakalım.
Öyle uyanmıyor.
Nasıl uyanıyor?
Dur.
Yok galiba sevince onlar uyanıyor.
Hadi.
Şunu da sevelim. Burada da bir tane var. Çekil bakayım Kuzey.
Çekildim.
Üstüne basacak bir yer yok ki. Elimi çekme aşkım. Bakayım. Uyandıramadık bu bebeği.
Ne bu?
Aa, sen ne yapıyorsun burada?
Aa!
Ne oldu? Yine uyudu. Tam bakıyoruz biz yine uyuyor.
Bakın bakın.
Aa, bu neymiş? Tamam gördük anneciğim. Bunun içinden bebek mi çıkıyor? Evet. Na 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 sürprizmiş. <laughs> Şu köpeğe bakın, çantasında duruyor. Ya ne kadar da tatlı.
Ya.
Şunlara bak. Konuşuyor mu? Kıpırdayınca mı konuşuyor?
Dur biraz uyusun.
<laughs> Çok güzel. Ha, burada da bir kedicik varmış.
Anne bunu bana alır mısın? Bizim fiyatı kaç?
Bakacağız. Oo, panda varmış kocaman. Şuna bakalım.
Anne.
Lol bebeklere de bakalım neler var.
Bu ya.
Çok güzeller. Sizi küçükler, siz ne yapıyorsunuz burada?
Çok kötüsünüz.
Çok güzel değil mi?
Ha bunlar. Aa bunlar çok var.
Şöyle duralım. Şu tarafa bakalım neler var. Makyaj malzemeleri çocuklar için. Oo, ojeler, Masal gel bak.
Ama ne?
Tırnaklar falan, tamam oğlum. Tırnaklar falan var. Aa, köpeğe bak. Bizim Oscar gibi. Bakayım. Pili yok herhalde.
Ojeler nerede?
Baksana şunlara Masal.
Ojeler nerede?
Şunlara bakalım. Hiçbirisi çalışmıyor galiba.
Ana ojeler nerede?
Burada anneciğim.
Bana vermiyor baba.
Çok güzeller.
Anne bunu bana alır mısın?
Bizim gerçeği var. Ne yapacağız onları?
Ay ben kendim istiyorum.
Barbiler varmış. Takılar, çantalar. Bu köpeğe bakın burada ne yapıyor?
Anne ben şunu al. Ben şunu
Hangisini istiyorsun?
istiyorum.
Hangisini? Nereye gidiyorsun? Aa, Ciccio Bella.
Arkadaşlar gelin bir şey inanılmaz bir şey.
Arabasıyla ne gördün? Hani bakayım, durun, çarpışmayın.
Aha.
Ne gördün? Bisiklet mi? Onu alırsak nasıl taşıyacağız Masal şimdi?
Süreyim mi?
Hayır, Kuzey devrilebilir en üstteki. Hayır, süremeyiz.
Açayım.
Burada izin vermezler.
Sonra
Çok güzel bir tır.
hiç olacağım şey.
Çok beğendim.
Aa, kitaplara bakalım mı?
Bakın bakalım kitaplara neler varmış.
Aa,
Oo, dinozorlara bakın çocuklar.
oo!
Bunlar nasıl çalışıyor, bir öttürsek şunları. Çok korkunç gözüküyor. Bakın bakın. Aa, ne kadar korkunç. Ben korktum. Çocuklar daha da korkar bunlardan. Bir sürü var Kuzey, gördün mü? Bakalım şuradan ısınmış. Küçükleri mi var? Bu ne acaba? Kuzey.
O da bir dinozor. Şakir.
Setmiş. Kitap mı Kral Şakir?
Ses mi?
Bak bak Masal bak. Masal görüyor musun? Bak ağzını nasıl açıyor.
Bakın benim içime bakın.
Korkunç bir dinozor. Burada da var. Çok korkunçlar. Ben korktum. İstemem. Korkunç şeyler.
Diyeceğim.
İstemem. Polis katları varmış. Otopark varmış. Aa, burada küçükleri varmış. Aa, çocuklar çekirge.
Anneanne, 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 anneanne.
Çekirge. Efendim söyle oğlum. Ne anne anne? Masal. Yine yılanları bulduk. <laughs> Bakar mısın?
Ben bir şey buldum.
Yine yılanlar.
Bakar mısınız?
Bakayım. Efendim. Çekirge. Bir göster.
Çukuka.
Bir göster bakayım yılanı bana. Ağzını niye açıyorsun o kadar hayvan? <laughs>
Şu yılana bakın.
Çok güzelmiş. Bakmaya devam edelim.
Çocuklar.
Barbie'ler.
Anne bana bunu alsana.
Ya saçları ne kadar güzel bunun.
Bakayım.
Çok güzel saçları var. Bakar mısın? Çok beğendim saçlarını.
Ben hiç beğenmedim.
Beğenmedin mi?
Ama şunu hiç beğenmedim.
Masal masal şuna bak ne kadar güzel.
Bakın ne oldu?
Şu Barbie'ye bayıldım.
Maalesef hiç güzel değil.
Aa, bu da çok güzel masal.
Anne şundan bana büyük bir Barbie buldum.
O Barbie ekstra. Dikkat et.
Ay, çocuk bana Barbie ben o kadar büyük bir Barbie
Nasıl Barbie buldun? Hani nerede büyük bir Barbie?
Aa, burada
Bakayım. Aa, Kuzey senin kadar. Senin kadar boyu var neredeyse.
ya bana versene. Alsana onlardan fazla.
Çok güzeller.
Baba.
Kaldırma anneciğim, kaldırma. Ağırdır, belini ağrır.
Fiyatı kaç acaba?
Bayağı bir fiyatı vardır onun.
Dur bakayım altında mı?
Şöyle bakalım. Yeni yıl Barbie'leri gelmiş.
Yok.
Masal gördün mü? Yeni yıl Barbie'leri gelmiş.
Ne? Bir güzel bir güzeldir.
Çok beğendim.
Hiçbirisi. Aa, bunu çok seviyorum.
Aa, Kuzey bak, Hot Wheels'lar var. Hot Wheels'ları gördün mü oğlum?
Aa. Batman.
Bak Hot Wheels'lar.
Ay.
Bakalım Kuzey bayılır. Kuzey'in Hot Wheels'ları.
Aa, bir şey gördüm.
Ne gördün?
Lütfen. Böyle bir şey.
Nasıl bir şey? O ne? Harry Potter bu. Kocaman bu ne araba böyle?
Harry Potter'la ben hiç sevmem.
Evet, Harry Potter ve arabası.
Harry Potter'ı hiç sevmiyorum.
Bunlar ne, kutu oyunları mı? Ha, slime.
Otur.
Slime yapma kitleri.
Otur, dur.
O bir sürü.
Dur.
Çok beğendim. Şu slime'a bir daha bakayım. Ama bunlar da hazır ya. İşte ikinize birden olmuyor. Tartışma çıkartıyorsunuz. Şurada da var. Nelermiş bunlar? Bunlar da çok güzel. Kuzey bak, burada da arabalar var. Bakar mısın?
Ben araba sevmiyorum.
Aa, o kadar araba severdin. Ne oldu? Bu ne yapıyor? Çalışmıyor galiba. Aa, çalıştı Kuzey. Bakalım bu çalışıyor mu? Çok değişik bir araba. Yok, bu pili değilmiş. Ona bas bakalım. Düdüt düdüt çalıştı. Kuzey çalıştı, gördün mü? Oo, King Kong var içinde. Bakalım çalışacak mı? Ama nereye bas? Ah, King Kong'a bak. <gasps> Kaçmaya çalışıyor.
Anne bak.
Gördün mü? Kaçmaya çalıştı.
Bir şey bak.
Ay, çok ses yapıyor. Bir daha basmayalım.
Bakayım.
Kaçmaya çalıştı oğlum. Bakalım burada ne oluyor? Çok heyecanlıydı. King Kong az daha kaçıyordu Kuzey. <laughs>
Anne.
Anne.
Efendim. İtfaiye arabası mı? Hadi seçelim bir oyuncaklar. Ay şuna bakın. Çocuklar şuna bakın. Yumuşacık bir de.
Bakayım.
Bakar mısın?
Ben bunu istiyorum ama.
Ay şunun tipine bak. İçeride çok sıkışmış. <laughs>
Anne bana ver, alsana bunu.
Ninja kaplumbağalar.
Anne bunu bana alır mısın?
Bak şurada da var bir şeyler. Kujitsular varmış.
Anne.
Efendim.
Şundan bana alır mısın? Çok beğendim.
Dur başka bulacağız bir şeyler. Batman'ler varmış. Efendim. <gasps> Bu ne? Ne kadar tehlikeli. Bakayım. Aa, kafaları sert. Şurası yumuşak. Kolları yumuşak sadece.
Arkadaşlar.
Efendim. Ne yapacaksınız onu?
Arkadaşlar bir gelsene de yanımıza.
Evet, evet gelelim. Atomaslar da var. Neye geliyoruz oğlum? Hani bakayım göster.
Arkadaşlar burada var. Anne.
Neye bakalım?
Bak. Bak.
Basmayalım ya King Kong'a. Çok ses yapıyor.
Bir daha bakalım.
Bence basmayalım. Kimseyi rahatsız etmeyelim.
Lütfen. Lütfen. Lütfen.
Ama çok ses yapıyor.
Lütfen. Nereye basacağım?
Çok bağırıyor King Kong kaçmak için. Çok ses yapıyor. <laughs> Kurtulmaya çalışıyor.
Nereden?
İşte tamam öyle yapsın. <gasps> Kaçmaya çalışıyor işte. Kurtulamazsın, çok bağlısın.
Sen sıkılacaksın.
Kurtulamazsın.
Ay ben nereye?
<laughs>
<laughs>
Hadi King Kong'un yanından bana hoşçakalın diyelim. Alışverişimizi yapıp çıkıyoruz. Hoşçakalın arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. King Kong yine kaçıyor.